Merhaba, prostat kanseri taramasında füzyon yani akıllı biyopsiyi anlatmak istiyorum bugün. Şimdi prostat kanserinde biz taramayı normalde PSA ile yapıp ultrason eşliğinde biyopsi alıyoruz. Ultrason eşliğinde alınan biyopsilerde %30 civarında prostat kanserinde tanı koyamayabiliyoruz. Akıllı biyopside öncelikle hastamıza bir MR çekiyoruz. MR görüntüsünde ultrasonda göremediğimiz şüpheli lezyonları buluyoruz. Yani şüpheli kitleleri buluyoruz. Ultrason görüntüsüyle üst üste getiriyoruz MR görüntüsünü. Buna MR füzyon deniyor. MR füzyon biyopsisiyle nokta atışı bir biyopsi alabiliyoruz ve böylece prostat kanseri tanısını çok daha iyi koyabiliyoruz. Böylece gereksiz biyopsilerin önüne geçmiş oluyoruz. Çok daha keskin atış yaparak biyopside kanser çıkma ihtimalini arttırıyoruz.